Evet arkadaşlar. Yemek pişirirken dedim birazcık konuşma yapayım. Yes. Tahlil yaptırdım ben geçen hafta. Gene tahlillerimi aldım. Yani pazartesi tahlillerimi aldıydım ve doktor dedi bana ki ya bütün tahlillerim temiz çıktı. Çok iyi çıktı. Yani o kadar içki içtiğime rağmen, her şey bok yaptığıma rağmen ciğerim temiz çıktı. Her şey mükemmel ama D vitaminim aşırı düşük çıktı. Ve doktor şoktu. Kıbrıs gibi yerde nasıl D vitaminim düşük çıkabilir? Çünkü demek ki güneşe çıkmıyorum. Demek ki bütün gün gölgenin içinde saklanıyorum ve yani gerçekten benim gibi öyle bok gibi hissettiğimi bu yüzden yani kendimi bok gibi hissederdim. Çünkü D vitamin eksikliği vardı ve ağrılarım da çok daha fazla artırdı. Yani fibromiyalji, kas ağrılarım da çok fazla yükseğiydi. Depresyon da çok daha fazla yükseğiydi ve enerjim de çok düşüktü. Aldım bu şeyi, bu D vitamin enjeksiyonu. Bunu aldım. Bak, D vitamin enjeksiyonu. Doktor dedi bana bunu ayda bir çakacaksın. Ayda bir. Ve çaktıktan sonra ertesi günden başladım çok çok daha iyi hissedeyim kendimi. Ve bugün çok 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 daha iyiyim. Demek ki gerçekten D vitamin çok önemlidir. Yani düşük testosteron gibi bir şeydir ya. Yani hiç enerji yoktu, hiç ağrılarım vardı, mutsuzdum, rahatsızdım. Yani aşırı düşük D vitamin şeyim. Şeyim işte. Vallahi Hakan somoncuğu çeker. Acıktın sen galiba. Ha? Hakan çekiyor bu ara videoyu. Hakan çekiyor bu ara bu videoyu da galiba acıktı. Yeah. Neyse man. İzleyiniz, bir şeycikler daha paylaştım. Öyle birazcık vlog tarzı yaptık bunu. You know what I mean? So, yeah. Diyeceğim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Peace. Yeah man, dedim öyle birazcık vlog gibi takılayım bugün, you know? Dedim birazcık vlog gibi yapalım. So, evet. Şimdi bu somoncukları yapıyorum. Antrenmanı yeni bitirdik. Somoncukları yapıyorum. Bana, Hasan'a ve Hakan'a.
Bu Songül bunları, otçukları ormandan, tarladan ne boksa işte oradan topladı. Onların da yanına bunu yeri. Bu arada da ben Actifry'da chipsleri Actifry'da yapıyorum. Çünkü daha sağlıklıdır. Sadece bir kaşık, bir çorba kaşık yağ koyuyorsun, o kadar. Ve chipsler müthiş oluyor. Ya bu çok, yani tavsiye ederim ben bu cihazı. Çok iyidir. Harikadır. Hem çok daha lezzetli patatesi. Yani normal patatesleri yiyince sanki öyle yağ tadı gelir ağzına ama bu gerçek patates tadı alırsın. Çünkü yağlı değil ve çıtır çıtır oluyor bunlar. Evet. One, two, oh, go, go. Oh! Dar, biraz daha dar. Bekle. Bam! Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bam!
Sağlam bir şey olacak. Siz diyorsunuz o girişteki yeri Türkçe yapalım ha hocam.
Ha?
Girişteki yeri Türkçe yapalım.
Tamam, öyle yapalım.
Yine de Pooh'dan itibaren ilk 3-4 satırı düzeltin, tamamdır.
Şarkıyı hallederik bu hafta ben. Vur gene yüzünün içine. Dağıt gene yüzünü.
Kapan, kapan.
Kapan, kapan, dağıt gene yüzünü.
Şey, alttan kapan, kapanırsa. Vallahi senden daha güzel kapanır bu.
Benden?
Yok şeyden, büyükten.
Büyük jiu-jitsucudur ama.
Açık verme, açık verme. Kapan, kapan. Açık verme. Hemen, hemen kapan, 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 yüzünü kapan. Yan yan git üzerine. Yan yan git. Kapan, kapan, bırakma, korkma.